Kasımpaşa'da Cenk Tosun, <laughs> İrfan Can Kahveci, Becao derken bir önemli ismi daha kadrosuna katmış oldu. Fenerbahçe, Kante bitti mi? Darwin Nunez mi geliyor? Sörloth olmuyor mu? En-Nesyri gidiyor mu? Ve Lookman konusunda ısrarcı mı?
Lookman hala çok yüksek. Sörloth'u Atletico bırakmıyor. Nunes çok pahalı. Ya bir para söylediler, ben parayı unuttum.
50 milyon bonservise geldi bu sezon, 53 milyon euro.
Vallahi ben yaşlanmıyorum herhalde ama bazen artık paralar falan öyle bir söyleniyor ki unutuyorum paraları yani.
53 milyona geldi. 80-90 milyon civarı etmişti daha önce Portekiz'den Liverpool'a gidişi.
Ha bir para o çok pahalı dendi. Sörloth kulübü bırakmıyor şu anda. Ne dedik? Lookman artmış yani Sayın Başkan'ın bir önce yaptığı görüşmeye göre daha da artmış. Başka kim vardı? Kante'yi artık hani ben oldu gözüyle bakıyorum. Hala imza yok ama Fenerbahçe yönetimi gidecek, alacak. Bonservisi oyuncu kendi çözmeye çalışıyor dedik. Başka
Stoper.
stoperden ziyade
Bir dakika, şimdi bunları böyle hızlı hızlı geçmeyeyim. Şunu soracağım. Sayın Başkan Guendouzi getirdi. 3'e 5'e bakmadı. Öyle konuşuluyor. Derbi yetiştirmek için. Çarşamba günü maç yaptı. Cuma Lazio'da Napoli'ye karşı oynadılar değil mi? Cumartesi günü geldi. Galatasaray maçına çıktı. Yani arada 2-3 gün var ve o aradaki farkı da tabii
Maçın yıldızı oldu.
Tabii maçın oyuncusu o, hatta ödül aldı.
aradaki yani mesela giriyor Beyoğlu maçına, her yere koşuyor. Sonradan girdi, oraya koşuyor, buraya koşuyor. Şimdi Kante'de yine çok ciddi bir yıllık alacağı var. 25 milyon euro alıyor Suudi Arabistan'dan ama
neden iki orta saha mı?
yo neden ki orta saha demiyorum.
Bence o da bir soru.
Çünkü Fred'in belki gitme ihtimali konuşuluyor. Onu söyleyebilirsin. En-Nesyri'ye teklifler olduğu konuşuluyor. Kasasına ciddi bir girdi de girecek ve zaten harcayabileceği bir para var. Acaba bir imza transfer böyle bir forvet bölgesine işte Lookman mı, Zirkzee mi bilmiyorum. Zirkzee'nin de ismi geçti oldu. Sörloth'u bırakılmıyor. Tamam. Nunez mi? Böyle bir çok yüksek imzalı bir transfer yapma niyeti de varmış gibi bana hissettiriyor.
Yo, şimdi şöyle var. Ancak ve ancak yüksek hani para vermiş olmak için değil de bahsettiğim bir karakter, bir isim.
İsim böyle büyük.
Şimdi Kante böyle bir isim ama Kante
Evet.
Lewandowski örnek.
efendim he bravo.
Lookman da öyle bir isim mi?
Evet, Lookman'ı da ama Lewandowski çok farklı bir seviye. Şimdi Kante de çok önemli bir isim. Şimdi burada benim baktığım açı şu. Ortada bir para var diyelim. 100 birim para var ve bu 100 birim parayı kullanman gerekiyor. 100 birim parayı kullanırken nasıl kullanacaksın? Burada geçen programda anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Benim aldığım bilgi, hocanın düşüncesi şu. İleride Taliscan var, Asensio var, Duran'ın var, işte Nesri var, Kerem var, unuttuğum başka isim varsa ekleyebilirsiniz. Ben bir şekilde önde golü bulurum. Golcü istemiyor demiyorum. Ancak benim amacım alacağım topu rakipten çıkarmayacağım, boğacağım, hemen ön tarafa, hemen ön tarafa, arka arkaya hücumlar ve fişi çekeceğim.
Bunun için Guendouzi geldi. Yani ben mesela önce Sörloth alırdım.
Hı hı. Ama zaten kulübü bırakmıyor diyorsun onu da.
Ya şu anda kulübü bırakmıyor yani ama belli olmaz o işler.
O sonlara doğru hareketlenebilir orası.
Yine ben her zaman bir açıkta bırakıyorum.
Ben Fenerbahçe'nin Sörloth için son saniyeye kadar kovalayacağını bilgi olarak söyleyeyim.
Şimdi bak enteresan olan şu. Ben diyorum ki birinci sırada golcü ihtiyacım var. Benim kendi şahsi fikrim, golcü ihtiyacım var.
El Nesri'ye de teklif gelmiş bu arada.
Bravo. Napoli'den teklif var.
Napoli'nin adı geçiyor.
Napoli'den ciddi bir teklif.
Napoli'de Lukaku sakat olduğu için böyle bir.
Sevgili Doruk da evet, Doruk yazmış zaten.
Evet.
İngiltere'den de vardı.
Højlund da var çünkü.
Şimdi burada bak mesela Beşiktaş çok kaotik yani. Anlattı Fatih abi, bir sürü oyuncu, paralar, pullar. Evren'in saydığı isimleri biraz not almaya çalıştım yani. Burada daha sade. Daha sade. Hani aslında bu neyin daha sağlıklı olduğunu gösteriyor. Ben %100 buna şu anki transfer politikasına katılıyorum demiyorum. Ben Guendouzi'den de önce, Kante'den de önce çok iyi bir golcü alırım. Ama burada aldığım bilgiyi de söylemem gerekiyor. Teknik eğitim bakış açısı evet golcü okey. Ancak dinamik orta saha. Şimdi şunu da anlıyorum, düşünsene. Kante, Guendouzi, Asensio orta sahası. Bu da yedek.
İsmail'le Edson Alvarez de var elinde.
Şimdi bu kişiye göre değişir ya Senat ya ben golcü almak yerine Kante, Guendouzi orta sahasını tercih ederim. Bu bir bakış.
Kabuk değiştiriyor Fenerbahçe aslında.
Efendim?
Orta vade transferi onlar.
Orta vade ama bir yandan da dinamizm.
Evet. Ve Fred'ler gidecek, Alvarez'ler gidecek.
Dinamizmi
Kante
Evet evet.
arttırıyor. O şeyi arttırıyor.
Kabuk değişimi.
Şimdi bu
Çok mantıklı.
yine yerli Kante, İsmail yani mesela. İsmail hep göz ardı ediliyor abi. İsmail yine savaşıyor, kazanıyor. Onu da buradan tebrik ediyorum. Kante de gelse İsmail bu takımda Kante ile birlikte oynar. Hadi o kadar iddialı olayım yani.
o oynar oynar.
Tabii İsmail de çok başarılı.
İsmail kendini de daha geliştirir ama burada herkesin bir yoğurt yiyişi var.
Onu kesinlikle yadsımayalım.
Hocanın şu anda aldığım bilgiler çerçevesinde ve geriden oyun kurma konusunda da Fenerbahçe eksiği olduğunu düşünüyor. Şimdi aldı topu, boğdu, çıkarmadı rakibi, golünü attı, pozisyonları girdi ama bir de bunun tabii çok teknik detaylar. Geriden oyunu biz nasıl iyi kurarız? Bunun için ne gerekiyor? Daha iyi 6 numara, daha iyi sol stoper gerekiyor. Bu nedenle benim mantığımda ben golcü diye bakıyorum. Doğal olarak hocanın saygı duyuyoruz fikrine. Şu anki Guendouzi transferi çok doğru. Ben alınmasına demiyorum. Sadece öncelik olarak söylüyorum. Şu anda hocanın biraz daha orta saha, geriden oyunu daha iyi kurmak şeklinde ve önde de yaratıcı oyuncular olduğu için Talisca vuruyor, atıyor. İşte Asensio atıyor, ne bileyim Duran atıyor. Duran biraz düştü ama o da toparlarsa.
Santrafor almadan tamamlayabilir mi yani Fenerbahçe?
Ama satacak gibi.
Alternatifleri var sevgili Evren.
Yani Nesri'yi diyelim satamadı.
Satsa da.
Nesri kaldı.
Diyelim ki ben sattı diyorum.
Ben zannetmiyorum.
O zaman
Yok, ben zannetmiyorum.
Kalırsa tamam.
Çünkü konuştuğumda en son daha önce
çünkü Fas'la belki şampiyon olacak, moralli gelecek.
bu Nkunku'lar falan konuşulduğunda bir hafta evvel demişlerdi ki bizim Sörloth'un dışında da alternatiflerimiz var.
Tabii.
Heh.
Nkunku'dan bağımsız. Ya işte Vedat Muriç de bunlardan biri.
Örnek Vedat Muriç. Evet.
Evet.
Vedat çok iyi hamle olur.
Ancak ben de diyorum ki ne dedim Galatasaray için? <coughs> Zamanı geri alamıyorsun. Bugün imkan olsa zamanı geri alır Galatasaray, Hakan alır. Her şey çok başka olurdu Şampiyonlar Ligi'nde. Belki ligde daha da puan farkı fazla olabilirdi. Ben diyorum ki Ederson, Skriniar, Kante, Guendouzi, Asensio'nun önüne Sörloth ve Sörloth tipi oyuncu yakışır. Burayı, bu takıma, bu omurgaya, yani madem baştan aşağı çok kaliteli bir şey yapıyorsun, golcün de çok kaliteli olacak.
Bu orta sahaya doğru.
Ve o daha iyi sol stoper de güzel olur.
Ve bu yüzden de tabii bak onlar şey hani bak bir daha Ederson, City, Skriniar, Paris Saint-Germain, Inter, Kante zaten prototip bir oyuncu yani.
Inter. Tabii canım.
Kante tipi oyuncu diye bir ifade.
Aynen.
Guendouzi'yi zaten gördük. Asensio'yu biliyoruz. Bak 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 bak.
Real Madrid, Paris. Tabii.
Ama öne de bir tane ya ben Fener'in golcüsüyüm diyecek. Topu aldım mı?
Duran da Nesri de,
Kaleci Fener'in golcüsüyle karşı karşıya kaldığı zaman endişe edecek, taraftara da huzur gelecek.
evet, Duran da Nesri de o değil.
Böyle bir oyuncu yani.
Abi
Efendim?
Duran da Nesri de o değil.
ilk defa Fenerbahçe yapılanması konusunda Senat'la aynı düşündüm.
Aa.
Nasıl ilk defa <laughs>
İlk defa mı?
Tarihe geçsin o zaman bu.
5 yıldır yayın yapıyor.
Bana nasip oldu.
Ha?
Yani evet, ilk defa diyorum ki önceliği Fenerbahçe'nin
Bu da bana nasip oldu.
Tarihe geçsin.
Ha.
Ellesi'de enerjiyi alamadıysa hazırda piyasası da var. Finalde oynayan takımın oyuncusu belki kupayı kazanacak. Hazır bu pazarda varken, sen de verimli olamıyorken, bu gücünde varken bu operasyonu yap,
Tabii.
Her şey zamanında Fatih abi.
santrafor al. İkinci, Kante'yi de şöyle bakarım olaya. Ben biraz futbol ekonomisi üzerine de kafa yorduğum için söyleyeyim. Bugün bana bir soru sorun lütfen ya. Deyin ki Kante gelirse Fenerbahçe forması alır mısın? Ben alırım.
Alır mısın?
Benim şeyim var, koleksiyonum var. Mutlaka imzalatır da alır, üstüne koyarım. Şimdi bugün Fenerbahçe taraftarı da bak sezon sonuna kadar Kante'nin parasını çıkaracak kadar forma satışı yapmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü bunlar özel oyuncular. Ha İsmail mi, Kante mi? Yani form itibariyle, hazırlık itibariyle, gelecek itibariyle İsmail'in varlığı beni daha mutlu eder. Kante'nin belirsizlikleri olabilir ama bir markadır, bir gür kaçar, bir hava getirir, forma satış yaptırır, bu doğru pazarlamasını yaparsa yönetebilir. Ama Senat öncelik yapıyorsa, öncelikle de santrofor olmalı diyorsa işte Lewandowski mesela hani oralarda gidiyorsa, seviye oralardaysa Lewandowski alırım.
Lewandowski hala çok iyi. Hep konuşuldu ama yaş olarak tabii.
Sörloth mu? Kimsenin Sörloth'u bıraktığı yok.
Ama bir yarım sezonluk bu, bilmiyorum.
Sörloth da başka bir seviyeye gitti. Kabul edelim. Bizim bıraktığımız Sörloth değil. İspanya'yı sallıyor ve dünyada bu tarz oyuncular da kalmadı. O yüzden mesela Leva'yı alırım. Başka bir seviye oluşturursun.
Ona da yaşlı derler ha.
Başka bir algı oluşturursun. Yani olacak
Yok öyle derler ya.
Oldu, onu dedim işte. Yaşı var. Ha o uzun vadeden ziyade bu sezonu herhalde birazcık daha.
Bak şimdi bu kusursuz mesela Okan Hoca derbide dedi ya işte rüzgar müzgar falan işte anlattı hoca. Ha, bu arada tebrik ederim Fenerbahçe hak tarzı bir ifade kullandı. Onu tebrik ederim ama bir rüzgar vardı, o Fenerbahçe rüzgarıydı olimpiyatta.
Tabii.
Rüzgar falan yoktur. Fenerbahçe rüzgarı. Şimdi sen bu rüzgarı Almışsın, bunu fırtınaya çevirmen lazım. Maç bitti. Şimdi bu transferde bunu fırtınaya çevireceksin. Şimdi Galatasaray ben biraz tedirgin olduğunu görüyorum. Arkadaşlarımdan, dostlarımdan zaten Milano çıkarması. Bu gayet doğaldır.
Bir maçta da değişebilir.
Abi değişebilir.
Bu işlerde böyle.
Bak hala Galatasaray 11'i çok güçlü. Hala 11'i çok güçlü. Şimdi sen vitesi arttırma kapasiten varsa ve arttırmıyorsan emin ol Galatasaray arttıracak ve seni geçecek.
Osimhen de yok bu arada daha.
Şimdi ben sana şeyde ama ben
Açık net söylüyorum.
Ha eğer buraya bir...
Eğer vitesi arttırmazsan Galatasaray arttırır ve geçer.
evrenden şunu bekliyordum. Mayıs'ları görmeden, transferin de son gününü görmeden Galatasaray'la ilgili %100 emin konuşmayın diyebilirdi mesela. Yani Galatasaray'da böyle bir stratejisi var. Fener transferleri bitiriyor. Jesus döneminde oldu. Sonra bir hamle yaptı. 4-5 tane yıldızı. Bir anda işin şekli değişti.
Bu sene çok öyle değil.
Ya ama yaptı bunu geçti.
Ben bu sene Fenerbahçe'nin daha önde olduğunu düşünüyorum.
Diyemiyorsun.
Şimdi Galatasaray'da olmuş bir de bir takım. Az önce onu konuştuk. Eksikleri var. Transfer hataları var mı? Var. Ama şampiyon olan kadronun üzerine hep ekleyerek geldi. Şimdi devamlı Galatasaray'dan transfer beklemek de bence haksızlık diye düşünüyorum.
Ama Galatasaray yenileyemedi kendisini Özgür.
İşte tamam, bunu belki oyun olarak konuşabiliriz.
Oyunu ileri giden oyuncu sayısı sabit kalıp geri giden oyuncu sayısından daha az.
Performansı işte ileriye doğru gitmeyen. Tamam.
Bence mesele o biraz orada.
Orada bir sürü şey konuşulabilir. Şampiyonlar Ligi vardı.
Evet.
Okan Hoca ne yaptı? Oyuncuların durumu, kendileri nasıl baktılar? Fiziksel olarak nereye gittiler?
İkinci yarı daha az maç sayısı olacağı için orada Galatasaray'ın bir vitesi arttırma durumu söz konusu olabilir.
Bu arada şunu da bu programlarda hep konuştuk.
Evet.
Ben de söyledim, sizler de söylediniz. Diğer futbol insanı olan çalıştığımız yorumcularımız da söylüyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nin bu formatını biz ilk kez test ediyoruz Türk takımları olarak, değil mi? 8 tane maç yapılıyor ve bunların bakın son dönemecine geldiğiniz zaman Şampiyonlar Ligi oldu belki de.
Tabii.
Şimdi Saint-Gilloise Fenerbahçe 2 sezon Avrupa Ligi'nde oynadı mesela.
Ama sen Jüla yendi seni.
Yendi. Ama Avrupa işte tamam AZ Alkmaar da seni.
Ama sen Liverpool'u yendin falan.
Benzer durumlar.
Ha AZ Alkmaar da seni geçti Avrupa Ligi.
Evet. Sparta Prag öyle.
Sparta Prag öyle. Yani Avrupa Ligi aslında bizim orada bile zorlanıyoruz. Sen şimdi Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyorsun. Karşılaştığı takım bir anda Liverpool, Atletico Madrid, Manchester City, Monaco.
City.
Bunlarla sonuna Liverpool başında üçüyle sonuna doğru karşılaşıyorsun.
Ama taraftar Özgür.
Diğerleri biraz daha Avrupa Ligi gibi.
Taraftar şuna isyan ediyor. Haklı bence.
Hayır, ya ben şunu diyecektim. Bu 8 maçı tamamlamak hiçbir Türk takımı için kolay değil.
Doğru.
Sakatlıklar, yorgunluklar, kayıplar.
Taraftar işte yazın hani sosyal medyada özellikle stoper alınsın diye baskı yaptı ya. Mesela orada stoper alınmadı. Ya da taraftar İlkay konusunda acabasını söyledi. Hakan konusunda Senad'ın dediklerini, işte o taraftar haklıydı orada bence.
Orada ben iki şey söyleyeyim. Şöyle sorayım sana. İki tane şey var bence. Bir tanesi Galatasaray Kulübü'nün de bu konuda beklentiyi ilk 8'e falan koyması mesela Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi böyle bir beklenti koyduğunuz zaman az önce Sergen Yalçın için aynı şeyi söyledik. Şimdi Galatasaray yönetimi için söylüyorum. Yani ilk 8'e bunu koyduğunuz zaman bu çok ciddi bir şey ya.
Tabii.
Bir de UEFA Kupası'nda da öyle.
İlk 8'e kalmak biz tabii o zaman da pastalar kesildi, tesadüftü, başka bir şeydi.
Final hedef kondu. Haklısın. Söylemler, evet. Söylemler hep zirveydi. Bunun da etkisi var.
İlk 24'e girmek de başarı. Taraftar bu beklentiyi görünce, yapılan transferin bütçesini görünce İster istemez şey artıyor.
Doğru. Bir de hatalar çok benzer Özgür.
İkincisi de Okan Hoca 3 yıldır şampiyon olan bir takımın teknik direktörü olarak haliyle gerçekten en güçlü sezona girişini yaptı bu sezon.
Hatalar çok benzer. Hı.
Sezon başında röportajlarında dedi ki benim dedi teknik adamlık kariyerimde dedi en iyi kadrom dedi bu kadroya.
Evet.
Ki kadrosunu onur etmekte de çok haklı. Ama bazen de bazı boşlukları da teknik direktörün de görmesi lazım. Acaba o kadar gördü mü kendi takımını diye sorarım
Kendi
Bir de kendi
Galatasaray'da.
Ya
açıklaması var.
performansını
Gerek yok demişti.
Görmediğini.
tabii daha yukarı çek.
bir cümle bir şey bakabilir miyim? Senat dedi ki 50 milyon eurolar falan. Ya 50 çarpı çarptığın zaman, Türk parasına vurduğun zaman astronomik, yani 50 milyon dolara 5 tane falan fabrika kuruluyor biliyorsun.
Hı.
Yani ülkede üretim yapabilirsin.
Öyle bakarsak futbolu hiç şey yapamayız,
Tabii.
Tabii o zaman
çözemeyiz. Futbolun ekonomisi bambaşka.
Şimdi aklına insanların bazen ağırlıkları vardır. Konuştuğunuz sohbetler sizi etki altına alıyor. Yani Hüsnü Güreli aklıma geliyor. Hüsnü Güreli şuraya ekonomist, mali müşavir, hukukçu, Türkiye'de ilk AŞ'yi, Rize AŞ, Beşiktaş AŞ'yi, AŞ'leşmeyi yapan insan.
Tabii o da çok ekonomisine bu işin zaman ayırmış. Aynen.
Şimdi bir ara çıktı bu yayınlarda şurada almıştık. Demişti ki Türk futbolu battı demişti. Çıkmaz sokağa girdi demişti. Ve bu dakikadan sonra yapılacak politikalar Türk futbolunun sağlıklı geleceğini belirleyecek demişti. Gerçekçi bir platformla TFF'nin başkan vekili olarak o zaman bunları anlatmıştı. Şimdi herhalde şu 50 milyon euro ona buna vesaire deyince şunu diyordur herhalde. Yani bu kulüpler çıldırdı. Bizim gazeteciler de çıldırdı. Yani Fatih de çıldırdı, Senat da çıldırdı, Özgür de.
yok, ben çıldırmadım.
Yani rakamlar öyle bir yere gitti ki şimdi neyi konuşuyoruz artık?
Ben çıldırmadım. Niye çıldırmadım?
Beşiktaş'ın borcu 22,5 milyar olmuş ya. Ne önemi var ya?
Katılıyorum. Bu bütçelerin çok yüksek olduğuna katılıyorum.
Galatasaray'ın borcu 25 milyar olmuş. Fenerbahçe'nin 25 milyar olmuş.
Katılıyorum.
Böyle giderse bir yıl sonra çarpı 2 olacak.
Katılıyorum.
150 milyar dolarlık bir üç büyüklerin borcu, Futbol Ligi'nin borcu. Karşılığı var mı?
Katılıyorum.
Yok.
Yok.
O zaman ben de diyorum ki kendimi savunmak için, yani ben de bu rüzgarın içinde maalesef bunları konuşuyorum.
Neyin karşılığı var Fatih abi?
Şöyle, batacaksa beraber batsınlar.
Hayatta neyin karşılığı var? Yani hayır.
Yani Fenerbahçe Galatasaray harcayıp batacağına içine Fener, Beşiktaş ve Trabzon da batsın. Neden? Daha önce 2003 vergi indiriminde gördük ki vergisini az ödeyenler, hiç ödemeyenler bundan avantajdan faydalanırken Süleyman Seba'nın zamanında vergi ödemiş olmasından dolayı Beşiktaş vergisini zamanında ödemiş. O şeyden, bonustan faydalanamadı. O zaman diyorum ki eşitlikse, dört büyük hakkaniyeti ise Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'da birlikte harcasınlar. Ondan sonra eğer
Beşiktaş harcıyor zaten Fatih abi.
bu yeni başladı işte.
30 milyon euro verdi Orkun'a yani.
Canım aynen.
Hayır, hep uyarıyorduk ki aman frene basın, aman dikkatli yönetin.
Hayır, Beşiktaş hem harcayıp hem başarısız oluyor. Zaten onu tartıştık. Mesele o biraz aslında.
Hepsi için kötü arkadaşlar. Yani biz gelir gider dengemizi ayarlamamız lazım.
Abi dünya, hayır şimdi şöyle.
Çıldırdık yani. Herkes
Abi ben yok.
Abi Beşiktaş şampiyonluk da aldı bu arada sonuçta
çıldırdı.
Abi bunu çözmek çok basit.
son dönemde.
Evet.
Bir karar alınır. Şu bir kulübün 100 lira geliri varsa 100 liranın üzerinde harcama yapamaz. Bitti gitti.
Var.
Yok.
Yasayla var.
Hayır sonuç var ama hayır bunu gerçek anlamda uygularsın vesaire.
Deliyorlar. Suç. Herkesi hapse atman lazım.
Şimdi hayır dünyada Fatih abi dünyada
Kulüp yöneticilerinin hepsini hapse atman lazım. Ben söylüyorum. Profesyonelin hepsini hapse atman lazım. Yasayı uygulasalar herkes içeri girer abi.
Abi burada şimdi transfer gündeminde neye geldik? Yani tamam ben de fazla olduğunu düşünüyorum bu harcamaların.
ben de hayır ben ama şimdi biz yani abi İngiltere'de bakıyorsun benzer rekabetler var.
Ama orada Fenerbahçe Galatasaray ayrı, Beşiktaş ayrı yapmıyor mu? Evet.
Kimisi diyor ki adil değil bu yarış. İtalya'da kimisi diyor ki bu yarış bu nasıl harcıyor?
Herkes de harcayarak şampiyon olmak zorunda da değil bu arada.
Tabii.
Bu nasıl harcıyor diye.
Herkes de harcayarak şampiyon olmak zorunda değil bu arada.
Her kulüp geliri ölçüsünde harcamıyor.
Yani harcamayarak da şampiyon olunamaz mı bilmiyorum.
Efendim?
Harcamayarak da şampiyon olunamaz mı?
Artık olunamaz.
Herkes de harcamak zorunda değil yani.
Arkadaşlar kayıt
En son harcamayarak şampiyon olan takım Beşiktaş. Az harcayarak.
Mesela.
Bak durumu iyi çağ
İsviçre'de.
Trabzonspor da herhalde Fenerbahçe Galatasaray kadar harcamamıştır şampiyon olduğunda.
bak sonra Fatih abi de o gün programda Fatih abi de o sene bayağı harcadı Trabzon'u değil mi? Trabzon'u şampiyon sene bayağı harcadı.
Evet, şampiyon
Galatasaray Fenerbahçe kadar harcadı mı?
Bak şimdi bak sevgili
olduktan sonra hayatının harcamalarını yaptı.
Şampiyon olduktan sonra harcadı. O transferlerin de bedelini ödedi sonra.
tarihi süreçlerden
Evet.
Şampiyon
geçtiğini
Burada uyarmıştık.
olamayınca.
anlaman ve hissetmen lazım. Biz tarihi bir süreçten geçtik. Bir çağ kapandı, bir çağ açıldı. O çağ en son Beşiktaş 18 yaşında kaleciyle efendim golcüsüz molcüsüz şampiyon oldu. Bitti. Bir daha öyle bir şeyin olması çok zor.
Ama oldu.
Tam oldu. Ben kafa olarak ben neyin ideal olduğunu biliyorum zaten. 10 liram varsa 10 lira harca. Ben öyle yaşıyorum.
Bursaspor şampiyon oldu ya.
Tamam ama geçti.
Evet.
Bak bahsettiğin kaç sene?
Oluyor ama yani.
Bir daha Kızılyıldız tamam.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. O zaman Fatih abi söylediğine şunu diyorum.
Kızılyıldız şampiyon oldu. Kızılyıldız niye şampiyon olamıyor?
Ben devamlı şampiyonluğa oynayan bir takım olarak o zaman devamlı devamlı harcayacağım. Tamam o zaman şey gibi yapalım. Suudi Arabistan'daki gibi bütün takımlar harcasın, şey yapsın.
Hayır, hayır, hayır. Ben diyorum ki bak şimdi ben diyorum bu iş rekabet işi. O dönem Galatasaray Fener bu kadar harcamadığı için ve böyle bir durum olmadığı için Beşiktaş'ın daha mütevazi kadrosu şampiyon oldu. Ve ne oldu Beşiktaş? Gelecek sene de böyle olacağını zannettiği için olamadı ve şu an bu çöküşü yaşıyor.
Bir sonraki sene de çok harcamıştı
Olayı
Çok harcadı bu arada.
Beşiktaş.
çok iyi okuman lazım.
Pjanic'ler falan geldi.
Olayı çok iyi okumamız lazım. Artık dünyada her şeyin fiyatı çok arttığı için her şey tüm dünyada doğal olarak oyuncu fiyatları da artıyor.
Yine bayağı para harcandı.
Guendouzi de 30 milyon. Zamanında Meireles de 10 milyondu. Diyor
Kim artırıyor bunu?
Hayır, bir şey daha söyleyebilir miyim?
bu her şeyin fiyatı artıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu
Kayıt dünyada
Sadece oyuncunun fiyatı değil.
bir şey sadece parayla ilgili olsaydı o zaman Samsunspor'un geçen yıl Beşiktaş'ta geçip 3. olduğunu açıklayamazdık. Nasıl açıklayacağız?
Ama hedef bak üçüncülükle birincilik
Transfer yasağıyla.
Nasıl açıklayacağız?
arasında
FBI
kaç para fark var? Ne kadar bütçe
Fatih
Samsunspor
fark var?
abi FBI'ye girdi şimdi.
dedim FBI.
6 yıl önce adalarla ilgili Malta vesaire falan Türkiye'de de insanların içinde olduğu belgeler açıkladı. Gitti dedi ki burada kayıt dışı ekonomiyle alakalı, dünyadaki dönen kayıt dışı parayla ilgili bir sürü şey açıkladı. Takip yaptı. Birçok futbolcuya vergi ilgili cezalar kesildi. Dünyanın önemli oyuncuları dahil olmak üzere.
Messi falan ceza aldı.
Yani menajerlerin isimleri karıştı vesaire falan. Çok yankı bulmadı. Çünkü bu bir şey, futbol bir temaşa oyunu. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da bu kayıt dışı paranın dönüşümüyle alakalı izler bulunuyor, yakalanıyor, paylaşılıyor ama kimsenin işine gelmiyor.
Temaşa.
Bu ülkenin en büyük sorunu da ben her zaman ben yurttaşım.
Ben vatanımda, devletimi sizlerin kadar sevmeye çalışıyorum, inanıyorum.
Hepimiz aynı.
Tabii.
En şey kayıt dışı ekonomi Türkiye'de var. Vergilendirme konusu sıkıntı var. İsviçre'den çok daha zengin olabiliriz ama bütün her şey vergi olduğu zaman.
Son dönemde düzeldiğini düşünüyorum. Avrupa'ya yaklaştı son dönemde özellikle.
Tabii ki iyileşme var, iyileşme var ama var yani bir şeylik var. Dünyada para trafiğinde bir şey var. Bundan da bu para trafiğinin en çok yansıtıldığı iki tane alan var. Bir, eğlence ve bakım sektörü. Üçüncüsü futbol. Yani bunu da bütün dünyanın devletleri ve bunların şeyleri, istihbarat örgütleri, emniyet örgütleri, müfettişleri, yani para yön veren insanlar da bu akışı kontrol etmeye çalışıyor.
Bu başka bir program oldu ama.
Yani hani Senat çok doğru, tespiti doğru.
Evet.
Yani millet çıldırdı, para akırtıyor, herkes bir şeyler nereden geliyor, nasıl geliyor?
Hadi abi.
Ve bahis işi konuşuluyor. Oralara girmeyeceğim ama bahis işinde de dünyada bakıyorsun mesela bizde yasak ama İspanya'da şurada bahis firmaları resmi olarak yayınlanıyor yani.
Ama şimdi az önce söylediniz ya bu takımların şimdi çok ciddi gayrimenkulleri var. Şimdi az önce Dikili Taş dediniz, Ataşehir var, işte Maltepe var.
Tabii. Yayıncı kuruluş gelirleri var İngiltere'de özellikle.
Ya hayır, ben Türkiye
Oralar.
Evet, ha, evet.
için söylüyorum.
Isak 100 milyona gitti Liverpool'a.
Rivas'ı var, Rivas'ı var, Galatasaray'ın adası var.
Tamam. Dünyayı konuşuyoruz, yanlış anlaşılmasın.
Hayır hayır, tamam işte onu diyorum.
Evet.
Yani Türkiye'de bu eleştirilebilir. Trabzonspor bunu belki de en fazla eleştirecek büyük takımlarımızdan bir tanesi. İstanbul'daki takımların gayrimenkul yatırımlarının çok yüksek gelir getirmesinden dolayı daha yüksek bütçeleri olması durumu Trabzonspor'un o aradaki fark Trabzonspor ve Anadolu Kulüplerinin aleyhine durumda bu kesin. Ama Trabzonspor'da akıllı bir yönetimle şampiyon oldu.
Onlar da yapıyorlar, kendi ölçüleri yaptılar.
Şampiyon oldu. Bu yıl çok düşük bütçeyle düzgün bir takım kurdu. Yani bakınca bu da ülkemizde olan bir adet gayrimenkul yatırımı.
Hayır tabii ki ama şunu söyleyelim, ben tabii ki denk bütçe olsun şey, ben şu anda şunu, ben hani böyle masal anlatmıyorum.
Nasıl insanlar yapıyor, takımlar da yapıyor.
Ben şu an gerçeği söylüyorum. Gerçek şu.
Bu gerçek bu.
Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, bak Trabzonspor'un bütçesi biraz daha farklı, dışarı tutuyorum.
Hı, tabii.
Niye göreve geliyorsun? Bu takımı şampiyon yapmak için. Kafayı kaldırdın. Özgür'ün futbol takımı, Evren'in futbol takımı 100'er milyon euro harcarken sen de yarışacaksan 50 milyon euro ile şampiyon olamazsın. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yoksa ben de biliyorum denk
Ya da mucizevi olur.
Her zaman olamazsın.
Belçika'daki futbol nasıl.
Yani her zaman yarışamazsın.
Bak bundan sonra çok zor. Bak bundan sonra çok zor. Bak bundan sonra ve daha da artacak fiyatlar.
Hı.
Oyuncu fiyatları daha da artacak. Kızıl Yıldız 90'da şampiyon oldu. 90-91 yanılmıyorsam. Hadi olsun bir daha Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Savicevic'lerle.
Hadi bir daha olsun. Olamaz.
Bunu bir tek herhalde çok büyük kulüplerden Barcelona biraz kırıyor altyapısı yüzünden.
Niye? Çünkü o zaman bak, çünkü o zaman gerek ülkenin o sosyalist Yugoslavya'nın oyuncuları Savicevic'i, Prosinecki, Mihailovic'i tutuyor olması ve oyuncu makaslarının ve bütçelerinin fiyatlarının bu kadar dönem farkı.
Dönem farklı tabii. Tabii.
Şu an dönem bu dönem.
Doğru.
Bu döneme göre de şampiyon olmak için çok ciddi bütçeler ihtiyacım var.
Doğru.
Ve söylemeye çalıştım bu yani.
Peki çok keyifli bir program oldu. Belki iki